Merhaba, ben Ali Hikmet. Hayatımızda kimi zaman yaptıklarımızdan utanç duyarız. Bu duyguyu sürekli yanımızda taşırız. Utancın getirmiş olduğu duygu bizim rahatsız olmamızı sağlar. Gelin bugün bu duygudan kurtulalım. Öncelikle sessiz ve rahat bir yerde oturun. Nefes alışverişinize odaklanın ve derin, yavaş nefesler alın. Şimdi zihninizde utanç hissettiğiniz bir durumu hatırlayın. Bu durum ne olursa olsun, kendinizi utançlı hissettiğiniz herhangi bir şey olabilir. Bu utanç duygusunu tanıyın ve kabul edin. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi bu duygunun neden ortaya çıktığını anlamaya çalışın. Kendinize şu soruları sorun. Bu durumda gerçekten ne kadar sorumlu olduğumu biliyor muyum? Kendimden ve başkalarından ne kadar beklentim var? Bu beklentilerim gerçek mi? Bu beklentilerim gerçekçi mi? Bu durumla ilgili ne yapabilirim ve ne yapamayacağım? Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi bu cümleyi içinden tekrar et.
Kendime olumlu ve sevgi dolu düşünceler besleyerek kendime daha nazik olabilirim. Kendime olumlu ve sevgi dolu düşünceler besleyerek kendime daha nazik olabilirim. Hayatımın geri kalanını daha iyi hale getirebilirim. Hayatımın geri kalanını daha iyi hale getirebilirim. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi birlikte şu cümleleri tekrarlayalım. Geçmişteki hatalarımı kabul ediyorum. Geçmişteki hatalarımı kabul ediyorum. Kendimi bugün ve gelecekte daha iyi hissetmek için yeni yollar buluyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Cümleleri tekrarlamaya devam edeceğiz. Ben insanım ve hata yapabilirim. Kendime sevgi ve anlayışla yaklaşıyorum. Kendime sevgi ve anlayışla yaklaşıyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Kendime olumsuz düşünceler yerine olumlu düşüncelerle yaklaşıyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve kendime karşı nazik oluyorum.
5 derin nefes al ve yavaşça bırak. Bu meditasyonu düzenli olarak yaparak utanç duygusu ile başa çıkmak için daha olumlu bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Kendinizi kabul etmeyi ve kendinize daha nazik olmayı öğrenerek yaşamınızda daha fazla huzur ve mutluluk hissedebilirsiniz. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Meditasyonumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.